Merhaba, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Şimdi kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz videolarımıza. Ee, öncelikle yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun devamlılığını sürekli istediniz. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi iktisata giriş bir kısmını bitirmiştik birlikte. İktisata giriş iki dersine geçiş yapmıştık. E, İktisata giriş iki dersinde de tekrar konularımıza devam edeceğiz. Milli gelir hesaplaması ve birçok konu bunun içerisine girecek. Şimdi baktığımız durumda bugünkü ders konumuz kamusal mallar ve dışsallıklar. Şimdi kamusal mallar kavramına geldiğimizde bir ekonomik yapı içerisinde üretilen mallar üç kategoride değerlendirilir. Bunlar özel mallar, dışsal fayda yaratan özel mallar ve kamusal mallar olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Şimdi özel mallar dediğimiz aslında bizim için e, sadece satın alan için fayda sağlayan mallar şeklinde bir e, tanımlamaya tabi. Ee, özel mallara örnek verdiğimizde örneğin yeni satın aldığımız bir ceket fayda elde edecek isek sadece bu faydayı biz elde edebiliriz. Ancak siz bu faydayı isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu sizin e, aslında e, isteğiniz doğrultusunda gerçekleşir. İstemezseniz gerçekleşmeyecek bir olaydır. Peki dışsal fayda sağlayan özel mallara baktığımız durumda dışsal fayda, işte bazı mallar veya hizmetler satın alana fayda sağlamakla birlikte diğerleri için de dışsal fayda ortaya çıkartmakta. Şimdi baktığımız durumda satın alınan mal veya hizmetin bu mal veya hizmet için herhangi bir bedel ödemeyen üçüncü kişilere sağlamış olduğu fayda benim için neymiş? Dışsal faydaymış. Dışsal faydanın haricinde bir de kamusal mallardan bahsedebiliyoruz. Şimdi kamusal e, mallar e, toplumun tüm üyelerinin herhangi bir bedel ödemeden tüketebileceği ve bir kişinin tüketiminin bir başkasının tüketimine engel teşkil etmediği mallardır. Burası çok önemli. Yani kamusal malı tükettiğimizde bir başkasının tüketimine engel olmuyoruz. Şimdi kamusal mallara örnek olarak aslında biz en bildiğimiz örneği yazalım. Ulusal güvenlik neymiş? Kamusal mallara örnekmiş. Ee, şimdi kamusal mallarda pek çok kişi aynı anda aynı malı tüketebiliyor. Bu özelliği var. Vatandaşların birinin olmaması bu hizmetin azalmasına veya üretilmesine e, de neden olmayacak. Yani herhangi bir şekilde bir engel olmuyor. Ancak bu özellik herkesin bu hizmetten aynı derecede faydalanacağı anlamına tabii ki gelmiyor.
Kamusal malların bir diğer özelliği ödeme yapmayanların faydadan mahrum bırakılamaması. Yani bir ödem, bedel ödemiyorsanız yine de bu faydadan mahrum kalmıyorsunuz. Kamusal mal bir kez tüketildikten sonra bu malın faydasını belli bir kişiyle sınırlandırmak da imkansız. Bunu bilmemiz çok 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 önemli. Gördüğümüz gibi ne yaptık? Şu şekilde üç tane mal kısmından, kamusal mallar ayrımından bahsettik. Şimdi bizim için iktisat dersi için çok bildiğimiz, sıklıkla duyduğumuz bir sorun var. Bunun adı bedavacılık sorunu. Şimdi fiyat mekanizması içinde gönüllü işbirliğinin kamu malının tahsisini sağlayıp sağlayamadığı ciddi bir sorun. Kamusal mallarda ödeme yapmayanları dışarıda bıraka, bırakamama özelliğinden dolayı da bedavacılık diye bir sorun ortaya çıkıyor. Çünkü bu mallardan fayda sağlayanlar gönüllü bir işbirliği içinde üretim maliyetine katılmamaktadırlar. Şimdi genel mantık itibariyle baktığımız şey bedavacılık dediğimiz şey ne peki? Bir kişinin kamusal maldan fayda elde etmesine karşın kamusal malın finansmanında herhangi bir maliyet yüklenmekten kaçınmak şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada şunu belli etmek, belirtmek istiyorum daha doğrusu. Kamusal maldan yararlananların sayısı, burayı yıldızlayalım, arttıkça bedavacılık sorunu büyür, artar yani. Yani bu nedenle de kamusal olan malın gönüllü finansmalı, finansmanlığı olasılığı da ortadan kalkmakta. Bilmemiz gereken temel mantık bu. Ne kadar yararlananların sayısı arttıkça aslında bedavacılık sorunu da o denli artmaktaymış. Bedavacılık kısmı içerisinde bilmemiz gereken kavram bu şekilde. Şimdi gelelim biz peki kamusal mallarda üretim miktarının belirlenmesi kısmına. Şimdi diğer ekonomik kararlarda olduğu gibi bir kamusal malın etkin üretim düzeyini belirlemek için marjinal fayda ve marjinal maliyet karşılaştırmasına gereksinim duyuyoruz. İşte kamusal malın marjinal maliyeti kaynakları başka bir yerde değil de kamusal bir malın üretiminde kullanmanın alternatif maliyetini bize gösteriyor.
Ancak tüketimdeki rakip olmama özelliğinden dolayı kamusal malın marjinal faydası özel bir malın marjinal faydasından farklı oluyor. Bu anlamda da bu yüzden de ilave savunmadan fayda sağlayan her bir bireyin marjinal faydalarını toplamamız gerekecek, göstereceğim zaten. Bu yolla da aslında kamusal malın marjinal sosyal faydası elde edilir. Peki bahsettiğimiz marjinal sosyal fayda nedir? Kamusal bir maldan fayda sağlayan her bir bireyin marjinal faydalarının, şöyle işaretleyelim, toplamından meydana gelmekte. Burası çok önemli. Şimdi burada kamusal mallarda etkin üretim düzeyinde bir şekil gösterdim sizlere anlatmak için. Şimdi şekilde su baskınlarını kontrol altına almak için inşa edilen bir baraj örneği veriliyor. Ve bu barajın en uygun yüksekliğinin ya da etkin çıktı düzeyinin nasıl belirlendiğini göstermek amacıyla bir çizim gerçekleştirildi. Şimdi açıklamaları biraz daha basitleştirmek için de barajdan örnek veriyorum. Sadece A ve B gibi iki kişinin faydalandığını varsayıyoruz. Bu iki tüketiciye ait talep eğrileri de bizim için D A ve D B şeklinde gösterilmiş ikisinin talep eğrisi yapısı. Talep eğrisi üzerindeki herhangi bir çıktı düzeyi için fiyat tüketicinin marjinal faydasını bizlere vermekte. Toplumun marjinal faydasını belirlemek için de işte bu tüm tüketicilerin marjinal faydalarının bir deyiş, başka deyişle de ilgili talep düzeyindeki fiyatın dikey toplanması gerekiyor. Çıktıda örnek veriyorum bir artış yaşandığında şöyle M C eşittir marjinal, şöyle yazalım, D S oluncaya kadar bu durum gerçekleşiyor. Her iki birey tarafından da finanse edilecek, bunu da unutmuyoruz. Şimdi yirminci çıktı düzeyine biz odaklandığımızda yirminci çıktı e, biriminde, daha doğrusu biriminden sonra ilave çıktının maliyeti A ve B, A ve B bireylerin elde edeceği faydadan aslında çoktur. Çıktıdaki azalma her ikisinin de faydasına olacak aslında. Sonuç olarak etkin bir çıktı miktarı için A'nın marjinal faydası olan şöyle otuz beş bin lira ve B'nin marjinal faydası olan altmış beş bin lira. Şurada gösteriliyor. Bunların ikisinin toplamını alıyorum ve tam olarak bana verilen şurada gösterdiğimiz şurada A artı B olduğunu gösterelim. Gördük mü? İkisinin marjinal faydaları lira olarak ne yaptık? Topladık ve bu toplam da toplam marjinal sosyal faydayı verdi ve marjinal maliyete eşit olduğu yirminci birim bize ne oldu? Bu kısmı göstermiş oldu. Gördüğünüz gibi bu noktada M C eşittir D S şeklinde eşitliğimiz sağlandı ve dikey şeklinde de toplamı gerçekleştirerek yüz bin lira şeklinde biz bir eşitlikten yararlandık. Dediğimiz gibi birimimizde yirmi birim şeklinde karşımıza çıktı. Yani kamusal mallarda aslında etkin üretim düzeyi bu şekilde hesaplanıyor. Biz sadece A ve B birey olarak aldığımız için de bir baraj örneğinde bu hesaplamayı yapabiliyoruz. Geldik başka bir diğer e, önemli konuya, dışsallıklar. Çokça soru geliyor. Şimdi bir ekonomik birimin üretim ya da tüketimine ilişkin kararı bir başka birimin veya birimlerin fayda ya da maliyetlerini piyasa dışında başka bir yolla etkiliyorsa aslında dışsallıkların var olduğunu burada belirtebiliyoruz. Peki dışsallık dediğimiz şey neymiş? Nedir bakalım? Karar vericilerin üretim veya tüketim faaliyetinden dolayı üçüncü kişilere, burası önemli, yükledikleri maliyetler veya sağladıkları faydalar bizim için neymiş? Dışsallık olarak karşımıza çıkmaktaymış. Tekrar ediyorum. Karar vericilerin üretim veya tüketim faaliyetinden dolayı üçüncü kişilere yükledikleri maliyetler veya sağladıkları faydalar bana dışsallığı veriyor. Bir ekonomik birimin davranışından diğerleri yarar sağlıyorsa burada pozitif dışsallık var. Bana fayda, başkasına fayda sağladığı için. Ama zarar görüyorsa biz buna negatif dışsallık adını veriyoruz. Örneğin diyelim ki elma üretimi yapan bir üretim biriminin bal üretim işiyle uğraşan kişiye, komşusuna sağladığı fayda pozitif dışsallıktır. Çünkü bunu nasıl etkiliyor? Pozitif etkiliyor. Ama tam tersi ancak bir sanayi kuruluşundan bahsedelim. Sanayi kuruluşu yapısı içerisinde şöyle bir durum gerçekleşse. Mesela e, ne söyledik? Yazalım buraya. E, sanayi kuruluşu. Zehirli atıkları var. Değil mi? Bu zehirli atıklar aka aka, yani çevreye yayıla yayıla yakından geçen bir nehre akıyor. Nehre zehirli atıkların ak- akması sonucunda ister istemez sular ne olacak? Ee, zehirlenmiş olacak. Bu anlamda aslında zehirden balık avlayanlarla, değil mi? Avlayanlar ve bu çevrede bulunan tarla sahiplerini ele alalım. Şimdi bu fabrikanın, sanayi kuruluşunun zehirli atık akıtması sonucunda ne olmuş oldu? Nehir kirlendi. Balık avlayanlar ve tarla sahipleri bundan olumsuz etkilenecek. Balık avlayanlar zaten hani tutamayacaklar ya da tuttuklarında herhangi bir olumsuz sağlık durumuyla karşılaşacaklar ama sulama yapan tarla sahipleri de aynı şekilde bu durumdan nasıl etkilenecekler? Tarlalarını suladıkları için önemli ölçüde zarar görecekler. İşte bu durum bizim için nasılmış? Negatif dışsallık.
Genelde e, sorularda örnek verilir. E, işte bir tüketicinin, yani bir üreticinin başka bir üreticiye yapmış olduğu işte dışsallığa dair örnekler sunuluyor sınavlarda ve bunun negatif mi pozitif mi dışsallık sağladığı aslında e, genel soru kalıbı içerisinde oluyor. Buradan da bunu aslında çok kolaylıkla çıkarabiliyoruz. Dışsallıkların varlığında kaynak dağılımında verimsizlik meydana gelecek ve piyasa ekonomisinde sosyal açıdan etkin olmayan sonuçlar ortaya çıkacak. Bu anlamda üretim dışsallıklarının da belirli türleri var. Mesela bundan bahsedelim. Üreticiden üreticiye pozitif dışsallık olabilir. Üreticiden üreticiye negatif dışsallık olabilir. Burada gördüğümüz gibi bu da üretici, bu da üretici. İkisi arasında bir negatif dışsallık var. Üreticiden tüketiciye bir pozitif dışsallık olabileceği gibi üreticiden tüketiciye negatif dışsallıkla bizim için karşımıza çıkabilecek herhangi bir durum. Dışsallıklar firma maliyetlerine yansıtılmadığından piyasa fiyatları üretime ve tüketime konu olan mal ve hizmetlerin marjinal sosyal maliyetini ya da marjinal sosyal faydasını ifade etmiyor. Eğer bir malın üretim veya tüketimden üçüncü kişiler etkileniyorsa ancak bu etkiler fiyatlara yansıtılarak piyasayı etkilediği durum bu durumda dışsallık olarak nitelendirilmiyor. Peki dışsallıkların belirli özellikleri var. Bunlar bizim için neymiş? Birinci özellik, hemen yazalım. Dışsallıklar hem üretici hem de tüketiciler tarafından, özellikleri de önemlidir. Bu arada sınavda sıklıkla çıkar. Meydana getirilebilir. Biraz önce saydım zaten. Bilir. Aynı zamanda ikinci bir özellik ekonomik yapı içerisinde dışsallıkların taraflarını belirlemek mümkündür. Ancak bu tarafların dışsallıklardan dolayı katlanmış oldukları maliyetler ve sağladıkları faydaları fiyatlandırmaksa son derece güç, bunu unutmuyoruz. Bu da dikkat edilecek başka bir durum. Bir de hemen yazalım. Dışsallıklar pozitif veya negatif olabilir. Biraz önce örneğimizden de gördük bunu genel mantıkta. Ve son özelliğimiz de Kamusal mallar, burası çok önemli, dışsallıkların özel bir türü olarak gösterilebilir. Gördüğümüz gibi dışsallıkların bu tarz özellikleri var. Yani üretici tüketici tarafından meydana gelmesi, ekonomik yapı içerisinde belirlenim, belirlemenin mümkün ama fiyatlandırmanın güç olması, dışsallıkların pozitif ve negatif olması, aynı zamanda da kamusal mallar neymiş? Dışsallıkların özel bir türü olarak gösterilmekte. Bu da e, bizim için önemli bir kısım. Şimdi geldik negatif dışsallıklara biraz e, bir değinelim. Negatif dışsallık bizim için neymiş? Özel tüketim veya üretim faaliyetlerinin tüketici veya üretici tarafından ödenmeyen maliyetleri bizim için negatif dışsallıkmış. Bu yüzden de e, negatif dışsallıklar meydana geldiğinde mal ve hizmetin fiyatı o mal için ayrılan kaynakların tüm marjinal sosyal maliyetlerini yansıtmamakta. Eğer yaratılan bu negatif dışsallığı da göz önüne alarak maliyeti belirlemek istediğimiz durumda yeni bir maliyet kavramına ihtiyaç duyduğumuzu belirtmemiz gerekiyor. Bu kavram marjinal dışsal maliyet şeklinde karşımıza çıkıyor. Marjinal dışsal maliyet bizim için neymiş? Mal ve hizmet üretimi ve tüketimindeki bir birimlik artışın diğer kişilere yüklediği ilave maliyettir. Zaten marjinallik kavramı hep bir birimlikle ifade ediliyor. Diğer kişilere bunu yüklediğimizde de marjinal dışsal maliyetten bahsediyoruz. Şimdi marjinal dışsal maliyet bir malın kullanılabilir hale getirilmesi için katlanılan marjinal sosyal maliyetin bir kısmını meydana getirmekte. Bu kısım da malın fiyatını fiyatına yansımamakta. Bu kısım bizler için önemli. Ekonomide etkinliğin sağlanabilmesi için marjinal sosyal maliyetin de e, marjinal sosyal faydaya eşit olması lazım. Bu ikisinin genel mantık itibariyle maliyetin e, faydaya eşit olması kısmı önemli. Peki marjinal sosyal maliyet nedir? Üretimin yarattığı marjinal özel maliyet ile marjinal dışsal maliyetin toplamıdır. Özel maliyet artı dışsal maliyet toplamı neymiş bizim için? E, marjinal sosyal maliyet kavramını göstermekteymiş. Biz negatif dışsallığı gördük, bir de pozitif dışsallıklardan bahsedelim. Şimdi pozitif dışsallığın bir tanımına bakalım. Şimdi bir birim veya hizmeti satın alan veya satanların yanında üçüncü kişilerin de Fayda elde etmesi durumu bizim için pozitif dışsallık. Yani pozitif dışsallık meydana geldiğinde piyasa fiyatları bir mal veya hizmetin marjinal sosyal faydasını tam olarak yansıtmaz. Örneğin piyasa işlemleri içinde yer aldığı halde bulaşıcı bir hastalığa karşı para ödeyerek aşı olan bir kişi hastalığın yayılma riskini azalttığı için diğer insanlara da fayda sağlar. Bu üçüncü kişilere sağlanan faydalar piyasa mekanizması içinde yer aldığından mal ve hizmete ilişkin talep fonksiyonuna da dahil olduğunu unutmuyoruz. Burada benim için önemli bir kavram var: dışsallıkların içselleştirilmesi. Yani dışsallıklar nedeniyle meydana gelen aksaklığı gidermede piyasa mekanizması yetersiz kalıyor. E bu yüzden de devletin başarısızlığı gidermede ekonomiye belli araçlarla müdahale etmesi kaçınılmaz oluyor. Devlet de piyasa başarısızlığını gidermek ve dışsallıkları içsel, içsel hale getirmek için vergi, sübvansiyon, yasal düzenlemeler ve üretimi üstlenme gibi araçları kullanıyor. Baktığımız durumda dışsallıkların içselleştirilmesine marjinal özel fayda ve maliyetlerin neymiş? Marjinal sosyal fayda ve maliyetleri de kapsayacak biçimde belirlenmesi amacıyla üretici ve tüketici kararlarına dönük düzenlemelerdir. Kullandığımız bizim e, yani daha doğrusu içle, içselleştirmede devletin kullandıkları neydi? Vergiydi, sübvansiyondu, yasal düzenlemelerdi ve en sonda da üretimi üstlenme. Bunlar neydi bizim? Araçlarımız, araçlar şeklinde karşımıza çıkan içselleştirme durumlarıydı. Şimdi bu tanıma göre negatif dışsallıklarda marjinal dışsal maliyeti içselleştirmek için bu maliyeti marjinal özel maliyete eklerken pozitif dışsallıklarda da marjinal sosyal fayda içselleştirmek için bu faydanın marjinal özel faydaya eklenmesi gerekiyor. Bir dışsallığın içselleştirilmesi bir malın tüm sosyal maliyeti ve tüm sosyal faydasını yansıttığı için fiyatlarda da bir değişme meydana gelecek. Şimdi dışsallıkların içselleştirilmesi için marjinal sosyal maliyet ve marjinal sosyal faydanın parasal değerlerini ölçmek ve bu maliyeti veya faydayı elde eden kişileri tespit etmek çok önemli. Ancak dışsallıkların parasal değerini ölçmek ve dışsallıklardan etkilenenleri belirlemekse oldukça zor. Bunu unutmuyoruz. Bu genel olarak bu yapı içerisinde yer alıyor. Geldik düzenleyici vergiler kısmına. Şimdi Düzenleyici vergiler negatif dışsallıkların olduğu durumda dışsallığı meydana getiren firma veya kişi için bu ekonomik faaliyet bir maliyet oluşturmazken maliyet topluma yüklenmektedir. Bu durumda devlet üçüncü kişilere yüklenen bu maliyetle orantılı olarak da dışsallığı meydana getiren firma veya kişiden bir düzenleyici vergi alabiliyor. İşte düzenleyici vergilerin amacı bir mal veya hizmetin dışsal maliyetini marjinal özel maliyete eklemek. Bu amacı gerçekleştirmek için de düzenleyici verginin her birim çıktının marjinal dışsal maliyete eşit olması gerekliliği bulunmakta. Peki düzenleyici verginin uygulanması e, beraberinde hangi sonuçları getiriyor? Bir birlikte bakalım. İlk sonucumuz, hemen yazıyorum. Şöyle hemen ekranımı kısa ayarlayayım. Düzenleyici vergi uygulaması sonucunda ne varmış? Marjinal sosyal maliyet marjinal faydaya, biraz önce de bunlardan zaten genelde bahsettik. Neydi? Eşit olması durumu. Yani bu noktada piyasa etkinliği sağlanıyor ve bu tip bir vergi fiyat artışına bağlı olarak talep edilen miktarda bir azalma meydana getirecek. Ee, şöyle bir şey de ekleyelim. Bu vergi ile elde edilecek gelirimiz bir yandan neydi? Üçüncü kişilerin vergi yükünü azaltırken, değil mi? Yükünü azaltır. E, azalttıktan sonra diğer yandan da ne yapıyoruz? Kamu hizmetleri için kullanıldığı durumda ne yapıyor? Dışsal maliyete sebep olanlardan üçüncü kişilere doğru Ne yapıyor? Gelir transferi yapılmış oluyor. Gelir transferi yapılmış olur. Bilmemiz gereken bir e, durum düzenleyici vergiler mantığında e, ve bu tip bir vergiyle de dışsal maliyetleri meydana getirenler için aslında maliyetler artacak. Diğer yandan da üçüncü kişilerin zararında azalma meydana gelecek. Bu da başka bir sonuç bizler için. Gördüğümüz gibi burada düzenleyici vergilerin uygulanması birden fazla sonuç meydana getirmiş. Şimdi burada sübvansiyon kavramı bizler için önemli. Sübvansiyonlar pozitif dışsallıklar meydana getiren üretim veya tüketim faaliyetlerinin marjinal dışsal faydasını içselleştirmek için kullanılmakta. Sübvansiyonların amacı neymiş? Mesela amaç olarak ne diyebiliriz? Tüketici veya üretici tarafından yapılan ödemeleri azaltmak. Yani aslında sübvansiyonlar düzenleyici vergi temeline dayanan negatif bir vergi olarak da düşünülebilir. Şöyle de yazalım. Negatif vergi. Bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. E, sübvansiyon uygulaması tüketicinin ödediği fiyatı düşürmekte. Böyle bir uygulamada sübvansiyon miktarı mal ve hizmetin marjinal dışsal maliyetine eşit olmakta. Dediğimiz gibi sübvansiyonlar pozitif dışsallıklar meydana getiren üretim veya tüketim faaliyetlerinin marjinal dışsal faydasını içselleştirmek için kullanılan, amacı da tüketici veya üretici tarafından yapılan ödemeleri azaltmak şeklinde belirtebiliriz. Genel mantık itibariyle e, yani kamusal e, mal ve hizmetler açısından gördüğümüz birçok e, konu e, oldu burada. Vergi düzenleyici vergileri gördük, dışsallıkları gördük, e, bedavacılık sorununu gördük. E, bunun harici sübvansiyonları değindik ve pozitif negatif dışsallık ayrımından bahsettik. Bu ünitemiz genel mantık itibariyle bu kadar. E, bir sonraki videolarda tekrar İktisata Giriş iki dersini anlatmaya devam edeceğim. E, takipte kalmanızı diliyorum. E, abone olup yorum yapıp beğenirseniz de çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.